Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün Trabzonspor Basel maçına tepki veriyoruz. Avrupa Konferans son 16 maçı biliyorsunuz. Bu videonun tabii de bir amacı var. Eğlenmek, gülmek veya gole sevmek için çekmiyoruz. Bu videonun arkadaşlar geliri AFAD'a bağışlanacak. Siz de arkadaşlar bu videoyu izleyip paylaşırsanız en azından hepinizin bir desteği olmuş olur bu video. Hepimizin bir katkısı olmuş olur en azından depremzedeler vatandaşlarımız için.
Evet.
Bu arada hayatını kaybedenleri Allah'tan rahmet, yakınlarında başsağlığı diliyoruz.
Allah'tan rahmet.
Yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz arkadaşlar. Yanımda da zaten ekip var biliyorsunuz. Gelen arkadaşlar bu videoya gelen gelin hepsini bağışlayacağız. Üstüne de ekleme yaparız illaki.
Zaten hepimiz siyah giyindik.
Hepimiz de siyah giyindik bu arada. Normal bir video çekeceğiz. Sizlerden sadece tek ricamız videoya güzel like atın. Videoyu paylaşın ki herkes izlesin.
Bol bol like atın. Öne çıksın.
Hani en azından izlenmemiz güzel olsun ki gelirimiz daha çok gitsin. Zaten biz de ne gelirse gelsin üstüne de ekleme yapacağız zaten.
Biraz
Onu da belki başka bir videoda gösteririz zaten. Bilginiz olsun. Artık videomuza da ne yapalım? İzlemeye, yani maçımızı izlemeye de geçelim.
Geçelim.
Bu arada hepimiz de Trabzonspor tutuyoruz. Hepimiz tek yüreğiz.
Ceza alanı içerisinde Bruno Peres. Çoğaldık şimdi Doğucan.
Güzel orta gol getirdi.
Ortayı yaptı Doğucan. Uzak nokta.
Hadi be. Aa.
Eren geldi oraya. Top dışarı çıkıyor.
Gol sandım biliyor musun? Güzel orta da.
Eren Elmalı sürpriz bir bindirme.
Orada ilk vuracak sandım.
Güzel orta açtı bu arada.
Maxi Gomez vuracak sandım.
Top dışarı çıktı.
Aa, arkasında kalmış.
Ha, korner.
Bir de korner zaten.
Korner zaten.
Kullandı Bakasetas bir kez daha Abdülkadir'le oynadı.
Çok klas.
Abdülkadir bekletmeden ortayı yaptı uzak nokta.
Hadi be. Artı 2 verildi bu arada.
Herkese açtı top. Vitor
Evet, ilk yarı bitti.
İlk yarı sona eriyor.
İlk yarı bitti arkadaşlar.
Trabzonspor
0-0'lık bir ilk yarı izledik. Yani iki taraf adına da güzel bir maçtı. Yani çok tehlikeli atak göremedik biz. Elimizden geldiği kadar zaten
Vardı bir iki tane ya.
bahsettik pozisyonlar. Biz video girerken evet birkaç tane vardı. Bakasetas'ın şutunu falan görmüştüm ama hani çok tehlikeli denilecek pozisyon yoktu.
Trezeguet'in var.
Trezeguet'in varmış yani ben mesela onu görmedim, öyle diyeyim.
Ya şey, iki takımın da vardı. İkisi de kalecinin üstüne geldi.
Ben bilmiyorum. Maça başlarken evet olmuş olabilir. Ama güzel bir ilk yarıydı yani. Keşke Trabzon'un golüyle biten bir ilk yarı olsaydı. İkinci yarı zaten izleyeceğiz, göreceğiz. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Bu videoyu paylaşırsanız çok iyi olur. Dediğim gibi geliri bağışlayacağımız için sadece videonun ne kadar çok izlenirse o kadar çok bağış olacağı için sizlerden tek ricamız videoyu paylaşın. Yani like atmasanız da yorum atmasanız da paylaşın yani. Ne kadar çok insan görse o kadar çok güzel bir meblağ yaparız. Tek isteğimiz bu sizlerden. Hadi ikinci yarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz ikinci yarımız. Az önce başladı biliyorsunuz, ilk yarı 0-0'lık bir beraberlik vardı. Hepimiz tekrardan söylüyorum Trabzon tutuyoruz. Umarız ki de Trabzon'un golüyle biter. 1-0 olsun bizim olsun, 2-0 da olur, 3-1 de olur, fark etmiyor. Yani Trabzon kazansın yani. Bu arada bunun ikinci maçı var mı? Bir de Basel'de var değil mi? Ya, avantajlı bir skor alalım da ne olursa olsun izlemeye başlayalım. Hadi.
Offside.
Offside o.
Yok.
Bence var.
Yok offside falan.
Dur pozisyon bitsin mi? Çok iyi
Kontrol çok kötü kanka.
Bitirmedi ama.
Bakasetas.
Net gol.
Bakasetas.
Bitti maç.
Bitti maç.
Aa. Direğin yanından. Aa, offside kim verdi? Pozisyon bitmesini bekledi.
Ver kanka.
Bu arada bende de offside var. Bakalım bir.
Yarım saat mücadelede artık Trabzon'da.
Net bir offside.
Yok.
Trabzon savunma arkasına uzun oynadı Bakasetas.
En arkana bak, en arkada o var.
Orta geldi içeriye. Trezeguet, kaleci Marvelic ikinci
Hadi.
Gol gol.
pozisyon gol. Larsen.
Ne yaptı oğlum o?
Çok iyi gol.
Gol attı Larsen.
Larsen.
Oyuna girdi, gol attı Larsen.
Larsen attı. Larsen'e ne oldu?
Trabzonspor 1-0 önde.
Trezeguet sevineyim derken vurdu onu.
Ciddi mi?
Ha.
Hitz'ten dönen topu çok iyi takip ediyor Jens Larsen.
Larsen sakatlık yaşadı yanlışlıkla ama Trezeguet de öpüyor.
Orada bir talihsizlik de yaşadı.
Gol geldi. Dakika 65'te.
Bir çarpışma oldu. Öne geçiyoruz Basel karşısında. Jens Stryger Larsen.
Çok iyi. Yani iyi geldi Trabzon ve attı yani.
Bir anda şekillendi atak.
Çok iyi gol. Bir gol daha gelsin.
65'te golü bulduk Jens Larsen'le.
En azından Basel'e.
Umarım.
Basel hangi şehrin takımı oluyor? Hangi ülkenin? Belçika mıydı? Yok, Belçika değil ya.
Yok abi yok.
Gerçi iyi yapmıyor.
Neresi oluyor?
Trezeguet etkili vurdu. Marvelic çıkardı ama.
Muhammed sen bilirsin onu. Basel hangi ülkenin takımı?
İyi takip etti pozisyonu Jens Stryger
Norveç falan.
Yani Basel hangi ülkenin takımı ben de bilmiyorum.
Larsen ve altyazı şu anda kırmızı beyaz.
Şimdi diyeceksiniz sizin biz futbol bilginize falan ama
Tribünlerde
Belki Norveç olabilir.
vallahi bilmiyorum. Bu arada futbolcular da
yüzlerce bayrağımız ve işte bravo.
İşte
taraftarlarımıza
Helal olsun.
İşte beraberlik mesajı,
çok iyi gol, çok iyi.
helal olsun.
bir beraberlik mesajı böyle veriliyor.
Türkiye
İsviçre.
Bravo Larsen, bravo çocuklar.
İsviçre'nin takımıymış. İsviçre avantajlı gitsin Trabzonspor.
İşte bayrağımız.
Yani çok iyi güzel görüntüler. Golde offside yok bu arada, onu da söyleyeyim.
Golü hatırlayalım.
Ama dışarıyı görmesi çok iyi değil mi?
Trezeguet burada gelişine vurdu.
Burada dönen top.
Hitz'ten dönen top.
Larsen.
Ama Brezilya'nın
Çok iyi gol. Şurada Trezeguet sevinirken bir müdahale yapmış Larsen ama ya onu tabii de isteyerek yapmamış.
Ve Larsen
O anki sevinç yüzüne yanlışlıkla vuruyor.
1-0 öndeyiz. Sadece Trabzonspor değil. Trezeguet.
Uf.
Çok iyi.
Trezeguet çalım attı. Trezeguet gidiyor.
Gomez, Gomez, Gomez.
Maxi Gomez sağda. Şimdi onu oynadı.
Bitti maç. Bitti maç.
Maxi Gomez. Maxi Gomez. Maxi Gomez.
Bitti maç.
Golden kötü.
Maxi Gomez.
Bitti maç. Golün %80'i Trezeguet'e yazar.
Trezeguet.
Golü Maxi Gomez.
Müthiş gol. Bitti maç.
%80 Trezeguet diyorsun da o son vuruşu alsana.
O şut değil.
İşte %20 de o son vuruş.
İşte tribünler. İşte oyuncularımız.
2-0 oldu. Dakika 75.
İşte tüm
Galatasaraylısı.
Galatasaraylısı, Fenerlisi, Beşiktaşlısı hepsi seviniyor.
renklerimiz. İşte Türkiye.
Süper bir gol. Hazırlanış bakımından müthiş bir gol yani.
2-0.
Bir 3 olur mu ya? 3 olsun.
Bir gol ancak bu kadar güzel tarif edilir Gökhan, ağzına sağlık.
Offside var mı?
Yani
Yok.
Umarız
bilemiyorum.
Çok ince yok. Öyle diyeyim.
offside değildi. Kontrol ediliyor.
Bence değil ama tahminimce değil.
Değil değil.
Bir incelensin.
Yani o kadar klas bir gol bu.
Ve
Gol.
ne oldu?
Aa, offside.
Aa!
Os.
Allah.
Yani offside verildi.
Ağlara giden top gol değeri kazanmadı ama
Göster göster bak.
Bir pozisyonu görelim. Çünkü hiçbir şey göstermediler. Sadece golün tekrarını gördük bir kere, o kadar.
Gösteriyor abi.
Mesela şu an offside kullanacak, hala hiçbir şey göremiyoruz.
biz o hep birlikte mesajını yine verdik ya bu bahaneyle.
Garip. Maç bitti arkadaşlar.
Hep birlikte kazandık.
Trabzon evinde 1-0 kazandı.
Trabzonspor 1, Basel 0.
Yani 2-3-0 olacağı maçtı. Daha avantajlı gidebilirdik ama 1-0 olsun bizim olsun da demiştik zaten videonun başında.
Larsen'in golü maçtaki tek gol.
Yani Basel deplasmanı çok zor bir deplasman, bilmiyorum. Basel'in hiç maçlarını izlemem ama çok zor değildir. Yani bu oyunla Trabzon orada da kazanır diye ümit ediyorum.
Rövanş öncesi avantaj elde ediyor Trabzonspor.
Siz neler söylemek istersiniz?
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Eskiden iyiydi Basel, öyle biliyorum. Hatta Muhammed Salah orada parladı zaten. Ama şimdi bilmiyorum. Deplasman ne olur? Bizim Türk takımları zaten deplasmanda çok kötü biliyorsun. Evinde 1-0 alıyor, deplasmanda 3-1 yeniliyor, 3-0 yeniliyor, eğleniyor. Ama bakacağız inşallah.
Ama öyle olacağını düşünmüyorum ben.
İnşallah tur atlarız. Beraberlik de bizde zaten.
Evet. Muhammed?
Tur atlayalım yeter.
Ömür?
Kazandık, mutluyuz yani.
Evet. Videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Kapatmadan önce şunu tekrardan tazeleyeyim. Kahramanmaraş'ta gerçekleşen depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına da tabii ki de başsağlığı diliyoruz. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz. Ve videomuzu da kapatıyoruz. Kapatmadan önce şunu yine tekrarlayayım. Bu videonun gelirleri arkadaşlar depremzedelere bağışlanacaktır. O yüzden videoyu paylaşın. Yani izlensin. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Dislike atın yani, öyle diyeyim. Ya da ne bileyim yorum atmayın. Ama paylaşın. İzlensin sadece. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.